Hülya Hanım, Ayşe teyzenin son tahlilleri bunlar mı?
Sanırım bunlar.
Bunlar yapılalı çok olmuş. Yenilerinin yapılması lazım.
Doktor bey, Ayşe teyzenin sigortası yok. Tahlillerin bir kısmını ben hallettim ücretsiz. Ama bir kısmı halledilemiyor maalesef.
Bu hastaneyi biliyor musunuz? Ben burada çalışıyorum. Ayşe teyzeyi götürelim. Ne lazımsa hiçbir ücret ödemeden yaptıralım.
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
İsterseniz bende araba var. Beraber gidelim.
Olur ama 5 dakika beklerseniz. Benim kızım var Zeynep. Bulamadığım bir ilaç vardı, ona bakmaya gitti.
Kızınız Zeynep.
Evet.
Aslında benim bakmam gereken başka bir hasta daha var. Madem kızınız gelecek, siz hastaneye onunla gelirsiniz.
Olur tabii.
Ben gidiyorum o zaman. Hastaneye gereken bilgileri veririm. Siz çabucak halledersiniz işinizi.
Doktor bey çok teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun.
Geçmiş olsun Ayşe teyze. Gel.
Emre, ne yapıyorsun abi? Aşağı inip bir şeyler içelim mi? Hem biraz laflarız.
Mesut, başka zaman yapsak olur mu? Biraz yoğunum da.
Tamam abi, görüşürüz.
Görüşürüz. Esin Hanım, bakabilir misiniz? Gel.
Buyurun Emre Bey.
Bir bakar mısınız? Şu hasta ve yakınlarını görüyor musunuz?
Hı hı.
Onlarla ilgilenilmesini istiyorum. Hasta özel odaya alınsın ve ne gerekiyorsa hiçbir ücret alınmadan yapılsın.
Tamam efendim. Ben hemen aşağı iner, ne gerekiyorsa yaparım.
Bu arada bunu benim ayarladığımdan haberleri olmasın.
Siz hiç merak etmeyin.
Sağ ol.
Nasıl oldun Ayşe teyzeciğim? Biraz daha iyi misin?
Sağ olasın kızım ama buraya gücümüz nasıl yeter?
Sen hiç düşünme bunları Ayşe teyzeciğim. Doktor bey halledeceğini söyledi ya, bir bildiği vardır elbet.
Hah, doktor bey de geldi.
Hoş geldin Ayşe teyze. Nasıl oldun? İyi misin?
İyiyim doktor bey evladım, Allah sizden razı olsun.
Hemşire hanım, kan alalım. Sonra istediğim tahlilleri yaptırırsınız.
Tamam doktor bey. Teyzeciğim, kolunu sıyırır mısın?
Küçük hanım, hayatınızda ilk kez mi hasta görüyorsunuz? Bakmayın öyle, yardım edin.
Bırak anneciğim, ben yaparım. Daha önce görmüşlüğüm var birkaç tane.
Tahliller çıkar çıkmaz bizzat ben ilgileneceğim Ayşe teyze.
Sağ olasın.
Nasıl bir tedavi planlayacağımızı konuşuruz. Girişteki bankoya irtibat numarası bırakırsınız, sizi ararlar. Bu arada dönüşünüz için araç ayarlamalarını söyledim. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Hadi yine iyisin Ayşe teyzeciğim. Altın kalpli bir doktora denk geldin.
Aman anne, ne var sanki? İşini yapıyor.
Kızım sen iyi misin? Bu devirde kim kime bunu yapıyor? Çocuk eve kadar geldi, yetmedi burada ilgilendi. Üstelik 5 kuruş para da almayacak.
Eve de mi geldi?
Kızım sen iyi misin? Doktor bey içeri girdiğinden beri bir tuhafsın.
Yo. Neden tuhaf olayım ki? Anne benim acil bir işim çıktı. Şimdi geldi aklıma. Madem iyilik meleği doktorumuz araba da ayarlamış, siz onunla birlikte gidersiniz, olur mu?
Ya nereye böyle apar topar?
Kusura bakma anneciğim, çıkmam lazım, sonra anlatırım. Hadi öptüm.
Daha iyisin değil mi?
Araç ayarlandı değil mi?
Evet Emre Bey.
Güzel. Sözünü ettiğim hastanın tahlillerini odama gönderirsiniz.
Tamam efendim.
Derdin ne? Niye benim peşimdesin? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Derdin ne ya senin? Evimin orada sen, hastanede sen, şimdi de burada. Ne şimdi bu?
Hastanede ne yaptığımı sanıyorsun? Unuttun galiba. Doktorum ben. Hastanede sadece vazifemi yaptım. Sen niye üstüne alındın ki?
Saatlerdir beni takip ettiğin için olmasın. Yalan mı? Takip etmiyor musun beni?
Sen kendini niye bu kadar önemsiyorsun? Neden seni takip edecekmişim? Tamam. Seni takip ediyorum.
Güzel. Demek ki isteyince doğruyu söyleyebiliyormuşsun. Şimdi söyle bakalım. Neden peşimdesin?
Peşindeyim. Çünkü seni unutamıyorum Zeynep.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.